Malatya Time Sesli Makale.
Murat Çetin, aranızdaki namuslu kim? AK Parti Malatya İl Başkanı İhsan Koca, Kale ilçesinde meydana geldiği iddia edilen tecavüz olayında CHP Malatya Milletvekili Veli Ağbaba'nın da ismini gündeme taşımıştı. Veli Ağbaba, hiç alakasız yere benim adıma olayı karıştırmak isteyenler de namussuzdur, şerefsizdir, alçaktır dedikten sonra, kim hayatının herhangi bir zamanında tecavüzcülere, tacizcilere sahip çıkmışsa o da alçaktır, namussuzdur, şerefsizdir diyerek Malatya AK Parti İl Gençlik Kolları yöneticisinin erkek çocuklara tecavüz ederken basıldığını iddia etmişti. Bu iddia karşısında İhsan Koca'nın Twitter hesabına baktım. Ağbaba'nın bu iddiası ithamına karşın bir cevap verdiğine denk gelmedim. Eğer Ağbaba'ya bunu ispat edemeyen de namussuzdur, şerefsizdir şeklinde misliyle cevap verseydi, bu mide bulandıran sözler için aranızdaki namuslu kim diye sorardım. Öylesine bir not. Veli Ağbaba'nın bunu ispat edemeyen namussuzdur, şerefsizdir sözü bana 14 Mayıs 2019'da AK Parti Malatya İl Başkanı İhsan Koca'nın seçim bürosu açılışında yaptığı konuşma sırasında kendisine çaldınız diye seslenen seçmene bir kuruş çaldığımızı ispat edemezseniz namussuzsunuz, şerefsizsiniz sözünü hatırlattı. Dertleri kamu menfaati değil, ideoloji. Hepimiz Malatya'mız olumsuzluklarla anılır oldu diyoruz ya. İşte o olumsuzluklardan biri de gri pasaport skandalıydı. Konuyu etraflıca biliyorsunuz zaten. Bu illegal mesele sanki sadece Yeşilyurt ilçesinde olmuş gibi bir algı oluşturulmuştu. Başta CHP Malatya Milletvekili Veli Ağbaba olmak üzere ulusal medyada köşe yazarlığı yapan bazı gazeteciler sanki ganimet bulmuşçasına Malatya'nın adını böylesine nahoş bir işle gündemde tutarak bence doğdukları memleketlerine ihanetin daniskasını yapmışlardı. Son günlerde ise Malatya yeni bir tecavüz skandalıyla sarsıldı. Bu kez olayın merkezinde CHP vardı. CHP Malatya Milletvekili Veli Ağbaba tarafından göreve getirilen Kale İlçe Başkanı Süleyman Karabulut'un 16 yaşındaki bir kız çocuğuna tecavüz edip hamile bıraktığı iddia edildi. Gri pasaport skandalını çarşaf çarşaf köşelerine taşıyan bizim solak eller neden şimdi suspus? Demek ki bunların derdi toplum menfaati değil, ideolojik yaklaşımlardır. Kaldı ki benim de ulusal medyada bir köşem var. Memleketimi siyasi ideolojime kurban etmeyişim aramızdaki farktır. Malatya'mızın menfaati hepimizin ortak paydası olmalıdır.
Koca Ağababa'nın hatasını tekrarladı. Organize bir şekilde Yeşilyurt Belediye Başkanı Mehmet Çınar'a karşı gri pasaport olayını gündeme getirerek saldıranlara sessiz ve asam kalan Malatya İl Başkanı İhsan Koca, son tecavüz olayı iddiasında elinden geleni ardına koymadı. CHP Malatya Milletvekili Veli Ağababa'ya karşı adeta intikam yemini etmişçesine konuyu sosyal medyaya taşıyarak trend topik oldu. İhsan Koca yaptığı basın açıklamasında siyasi sıfatları bir tarafa bırakarak bir hukukçu, bir baba ve Malatya'nın bir evladı olarak söylüyorum. Bu ahlaksızlığın, bu alçaklığın kimsenin yanına kar kalmasına izin vermeyeceğiz, peşini bırakmayacağız ve takipçisi olacağız demişti. Bana göre İhsan Koca da Veli Ağababa'nın gri pasaport skandalındaki hatasının aynısını, belki de daha fazlasını yaptı. 1. Çünkü bir baba ruhundan uzak kalarak geçmişte yetiştirme yurdunda kalan bir çocuğu siyasetine alet ederek gündeminde tutmuştur. 2. Çünkü elinde adli bir delil olmaksızın yargısız infaz yaparak hukuksuz bir şekilde hareket etmiştir. 3. Çünkü Malatya'nın adını tecavüzcülerle anarak memleket evladı gibi doğduğu topraklara vefalı davranmamıştır. Tükenmişlik sendromundan önceki son nokta. Sosyal medyada yeni bir akım başladı. Bu akıma hemen hemen bütün siyasetçilerimiz de katılmış durumda. 20'li yaşlar adıyla bir fotoğraf paylaşma modasına AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılıp katılmayacağı ise merakla beklenirken yaranma mantığıyla hareket eden Malatya İl Başkanlığı bir fotoğraf paylaştı. İl Başkanlığı, Recep Tayyip Erdoğan lise yıllarında Erdoğan, liseler arası münazara yarışması notunu ve 20'li yaşlar challenge etiketini ekledi. 20 yaşındaki bir insanın lisede olması sosyal medyada kısa sürede alay konusu haline gelince İl Başkanlığı o paylaşımı hemen sildi. Ama nafile. Bu olayı görünce bunun adı tükenmişlik sendromuna yakalanmış bir il başkanının, kurumsal bir ruhtan uzak teşkilatının acemice hareket eden neferlerinin tezahürüdür şeklinde yorumladım. AK Parti Malatya İl Teşkilatı ve başkanının bu durumuna siz ne dersiniz? Azgın Siyonist güçten anlar. Dost Meclisi'nde ne olacak bu Filistin'in hali veya Siyonist İsrail yine Ramazan-ı Şerif'te Filistin'e saldırdı. Müslümanlar olarak ne yapmamız lazım şeklinde konuşmalara şahitlik ediyorum. Bu tip sözleri duyunca Osman Yüksel Serdengeçti'den şu misali anlatıyorum. Şöyle ki, bir defasında Osman Yüksel Serdengeçti'nin boş işler dediği bir oturumda gübre meselesi konuşuluyormuş.
Demirel meselenin çözümünü milletvekillerine sormuş. Herkes bir şeyler söylemiş. En son Osman Yüksel Serdengeçti söz isteyince herkes pür dikkat kesilerek ona dönmüş. İşte Serdengeçti'nin çözümü. Sayın Genel Başkan, bu işin çözümü çok kolay. Şu ön sıralarda oturan, yiyip de çıkarmayan vekilleri tarlalarda şöyle bir dolandırıp sonrasında da enselerine vurarak def-i hacet yaptırın. Gübre meselesi hallolur. Diyeceğim o ki, dünyada 14 milyon Yahudi yaşamaktadır. İsrail'de yaşayan Yahudilerin nüfusuysa 6 milyon 500 bin. Yani İsrail'in nüfusu dünyadaki Yahudilerin %44'üne tekabül ediyor. Aynı zamanda dünyadaki her 4 kişiden biri Müslüman. Yaklaşık Müslüman nüfusu 1 milyar 600 bin civarında. Bu da dünya nüfusunun %23'ü demek. Yani dünyada yaşayan Yahudilerden 115 kat daha fazla. Demek bu işin çözümü çok kolay. Sözün özü. Evvela Müslümanlar koca karı gibi ağlamayı bırakıp ittihad edecekler. Akabinde Müslümanların toprağında hayvan gibi gezen Yahudilerin enselerine şiddetle vuracaklar. Sonrasındaysa midelerinde biriktirdiklerini ağızlarından, burunlarından getirerek dünyanın kaç bucak olduğunu gösterecekler. Hamiyetsiz olduk. Anadolu'nun herhangi bir ili için ülke gündeminde olmak iyi bir şeydir. İşle, siyasetle, sanat ve ürünle ülke gündeminde anılıyor olmak elbette güzel bir şey. Lakin Malatya'mız haftalardır maalesef skandallarla ülke gündemine geliyor. İlimizi skandallarla anılır hale getirenlerin kul nezdinde adalete teslim edileceğinden şüphem olsa da Hak Teâlâ'nın şaşmaz terazisinde mahkum olacaklarını biliyor ve teselli buluyorum. Korkarım ki bu durum bayram sonrasında da devam edecektir. Medyada kötü bir şekilde yer bulan fakat aslında hiç de öyle olmayan bir konu vardı. Geçtiğimiz hafta AK Parti Battalgazi Belediye Meclis Üyesi Avukat Leyla Keleş'in sosyal medya hesabından paylaştığı bir mesaj ülkemizde en çok konuşulan konulardan biri oldu. Yaygın medyada bir hayli yazı yazıldı, yorum yapıldı. Avukat hanım, intihar eden komşusunun videosunu çeken kişiler için, komşusu intihar edene kadar haberi olmayan Müslüman, intihar ederken videosunu çekip paylaşıyor. Bunun üzerinden de hükümeti havlıyor. Peki sen durumu yetkililere bildirdin mi önceden? Ya da bir gün 100 TL borç verdin mi? Video paylaşıp vicdanını rahatlatmak ne kolay değil mi? İfadelerini kullanmıştı. İşte buradaki havlama kelimesi sebebiyle belli bir kesim tarafından resmen linç edildi.
Avukat hanımı tanımıyorum. Gündeme geldikten sonra Twitter adresinden biraz inceledim. Etkileşim oranı oldukça yüksek ve paylaşımları da gayet düzgün bir Türkçe ile yazılmış cesur paylaşımlardı. Birçok kişinin cesaret edemediği konularda açık ve net bir üslubu var. Daha iyi bir yerde değerlendirilme potansiyeli olduğunu da gözlemledim. Aslına bakarsanız benim de bu konudaki görüşüm aynı doğrultuda. Her ne kadar havlanma kelimesi yanlış olsa da burada asıl vurgulanan konu toplumsal olarak duyarsızlaştığımız, en yakınımızdaki insanların durumundan bir haber olduğumuz veya görmezlikten geldiğimiz, çevremizdeki insanların derdiyle dertlenmediğimiz ve her şeyi hükümet veya başka kişilerden beklediğimiz şeklindeydi. Geçtiğimiz gün ajanslardan servis edilen bir haber vardı. Malatya'da tek başına yaşayan bir adamın evinde koku geldikten sonra yapılan incelemede bir ay önce evinde öldüğü tespit edilmişti. İşte bu haber bizim toplum olarak geldiğimiz duyarsızlaşmanın en büyük örneği gibiydi. İnsanın tek başına yaşayan komşusu bir ay önce ölecek, bir ay sonra evinden koku gelince hatırlanacak. O da insani amaçla değil, kendi konforuyla ilgili olacak. Yazık, çok yazık. Bir ay boyunca hiç mi kimse merak etmez? Hiç mi kimse bir tas çorba, yarım ekmek ikram etmez? Bu sebeple ben Leyla Keleş'in paylaşımında havlama haricinde bir yanlış görmedim. Tam tersine toplumsal olarak kendimize gelmemiz gerektiğine dair bir uyarı hissettim. İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un Seyfi Baba isimli manzumesi geldi aklıma. Şu salgın günlerinde mutlaka okunması gereken bir şiir. Koronavirüs salgınının sebep olduğu ekonomik sıkıntılar ortada. Bunun bütün cezasını hükümete kesmek doğru değil. Hepimizin en yakınında cidden muhtaç duruma düşen insanlar var. Birçoğu sıkıntısını söylemeyi kendine zul sayıyor. Zaman infak vakti ve bize düşen çevremizde ihtiyacı olanları tespit ederek onlara elimizden geldiğince destek vermek veya destek almasına aracı olmaktır. İntihar eden kişinin videosunu çekip paylaşmak ve hükümete saldırmak gerçekten çözüm değil. Selam ve duayla. Fi emanillah.